Evet, zaten burada da e, ben de devreye gireceğim. E, Sophokles'in Elektra'sı üzerinden konuşuyorduk. Tabii arkadaşlar yorumlarını yaptılar trajedi üzerinden, işte Elektra'nın durumu nasıl oluyor? Adaletsizlik, kibir, hırs, intikam, bu gibi şeylerin nasıl trajedide nasıl ortaya çıktığını ve trajedide nasıl etkili olduğunu, e, önemli başat anahtar kavramlar olduğundan bahsettiler. Ben de bu kendi sunumumda Elektra'dan ziyade aslında Elektra ve Orestes çatı durumu sentezi üzerinden değil ve Elektra Orestes'in meydana getirdiği e, ve fark ettikleri e, trajik duruş da değil. E, tamamıyla ben burada Agamemnon'a bakacağım. Agamemnon üzerinden olaya bakmaya çalışacağız. Bunda kültür doğa çatışması üzerinden hırs ve kibir, özellikle kibir durumu var burada. Şimdi Elektra babasının intikamının üzerine alıyor. Burada da bildiğiniz üzere. Ee, babasının küçükken eğitiminden geçmiş, babasının öğretilerini kendine göre sahiplenmiş ama annesinden çok uzak olan bir tip. Başka bir kardeşi daha var, Chrysothemis. Chrysothemis de hemen hemen aynı yaştalar. Yani aralarında pek fark yok. Öyle zannediyorum. Orestes ise daha küçük babası varken, daha savaşa gitmezden öncesinde. Orestes, Orestes'e aktaramıyor tabii babası. Ama o Agamemnon öyle bir şey yapıyor ki, bakın bu çok çok önemli bir şey. Kültürün kendisinde sahiplendirdiği bir şeyi kültürün üyeleri içerisinde bir ölüm olsa dahi nasıl aktarıldı? Ve bunun bir olay olduğunda intikama dönüşmesi. Ve bu intikamla birlikte her bir zamansal bir edimde, her bir zamansal açımlamada kişinin baba yasasını nasıl savunduğunu gösteriyor bize. Elektra babasının şu yönüne bakmıyor. Acaba bu eser şeyde de geçiyor. Sayfa özellikle on beşte e, İş Bankası yayınlarında görebilirsiniz. Burada sayfa on beşte annesiyle tartışıyor. Annesi diyor ki senin babanın ne yaptığını sen biliyor musun tarzında bir şey içerisinde giriyor. O da şunu söylüyor genel olarak, okuyacağım birazdan. Elektra babasının öldürülmesinin e, aslında halen büyük bir haksızlık olduğunu ve bunun bir kibir olduğunu söylemeye getiriyor.
Chrysothemis, annesi de annesini reddediyor daha sonrasında tabii. E, bu büyük bir aslında büyük bir sorun. E, trajedinin kırılma yönlerinden birisidir bu aynı zamanda. Erinyslerin ortaya çıkmasını sağlayacak olan bir şey. Burada Agamemnon'un şöyle bir yönü var arkadaşlar. Burada şimdi ataerkillikle ana e, erkillik çatışması var. Kültür ve doğa çatışması var, az önce de belirttim. Agamemnon ilk Homeros'u eline aldığınız, elinize aldığınızda İlyada'da e, Aulis'te gemilerin durduğunu, Agamemnon'un Troya'ya yelken açamadığından bahseder ilk şeylerde. Yelken açamıyor, gitme, izin vermiyorlar yani. Bir şeye izin vermiyor. Yanında Iphigenia de var. Şimdi asıl, asıl burada hikaye başlıyor. Klem, Klem, e, Nestra burada özellikle kızına buradan şey yapıyor. Senin baban cinayet işlemiştir diyor. Bakın bu çok çok önemli. Burada geriye sararak Clytemnestra üzerinden biz Agamemnon'un kültürü, doğayı e, ele alabilecek, onu yenmiş, onu rasyonalize etmiş ve bunun karşısında o kibirli, kendisini çok üstün görme durumunun ortaya çıkmasını görmekteyiz Agamemnon üzerinden. Agamemnon bilhassa e, hikayede de anlatıldığı üzere, yani söylencede anlatıldığı üzere, bakın burada çok önemli bir şey, analiz tekniğidir bu. Bunu kullanmak istiyorum. Kültür e, tarihi ve kültürel çalışmalar üzerinde çokça yapılır bu. Özellikle mitoloji üzerinden. E, buradaki kibri kutsal geyiği öldürmekle başlar. Kutsal geyik, bunu geyik olarak zannetmeyin, sıradan bir geyik olarak zannetmeyin. Geyiğin bir, tak, bir takım fiziksel durumları var, tepkileri var yapısı itibariyle. Asla evcilleştiremiyorsunuz. Saldırgan bir şey. E, kendi ormanın orman içerisinde kendisinin alana girdiğinizde sizi direkt öldürebiliyor. Bu yönden gerçekten insanlar arasında da pek de korkulan bir canlı. E, gece gördüğünüzde, gece vakti gördüğünüzde gerçekten e, eğer şeyseniz, hiç bilgisizseniz orman konusunda veya ormanda kaybolmasanız sizi öldürebiliyor. E, tamam başka canlılar var ama geyik önemli bir sembol. Geyiğin sürekli kendisine sahip, e, sahiplendiği bir şey vardır. Orası işte ana erkilliğin doğduğu, ana tanrıçalığın sembol haline getirdiği bir varlık olması. Asla evcilleştiremediğiniz bir varlık e, ve bölgesine girdiğinizde, ormanlara girdiğinizde, çünkü ormanlar <clears throat> ve koruluklar ana tanrıçanın yeridir. Ana tanrıça burada yer alır, pardon.
Genel olarak <clears throat> burada biz özellikle ve özellikle geyiğin buradaki sembolik aktarımını ve biçimini e, görmüş oluyoruz. <clears throat> Boğazım biraz şey oldu, kusura bakmayın. E, buradan sonrasında Agamemnon kutsal geyiği öldürdükten sonra çok daha rahat, sanki hiçbir şey yapmamış gibi davranır. Kendisine yapılan uyarılar vardır. Bu geyik ana tanrıça e, Artemis'in geyiği. Öyle bir kibir, öyle bir hırs dur, dur, durmuş ki yanında binlerce adam var. Binlerce gemi yani. Kıyıda duruyor. Bir türlü rüzgar gitmiyor o tarafa. Deniz dalgaları da gitmiyor o tarafa. Deniz engelliyor. Ve orada özellikle kendisine yapılan şey şu. Kutsal geyiği öldürmeyecekti. O da diyor ki kutsal geyiği öldürürüm. Ve uyarılara dikkate almadan geyiği öldürüyor. Geyiği öldürmek demek, bakınız burada, kültürün veya işte ataerkil bir yasayı elinde tutan büyük bir komutan, büyük bir liderin özellikle burada doğanın gücünü kendisine almak ve doğanın artık korkunç felaket olan şeylerinden korkmamak için yaptığı bir karşı çıkıştır. Geyiği öldürmek. Büyük bir, büyük de bir kibir aslında. Çünkü insan sınırlarını aşmamak zorunda. İnsan doğanın karşısında olmamak zorunda. Doğanın e, belirlediği hususlar içerisinde olmak zorunda. Bir döngünün içerisinde olmak zorunda. Ancak bu döngünün içerisinden çıkıp yukarıya, göksel olana, e, aklının daha daha her şeyi belirlediği işte rasyonalize etmeye, belirlemeye, saptamaya, açık ve açıklık ve kesinliğe mutlak surette önem verirse burada büyük bir kibir ortaya çıkar. Dolayısıyla ana tanrıçanın görevi adalete de sağlamak. Çünkü adalet burada çok çok önemli. Şimdi Agamemnon'un öldürülmesi Elektra yönünden adaletin öldüğünün göstergesi anlamına geliyor ki burada özellikle Hamlet'te de göreceğimiz şekilde babasının öldürülmesi ve zehirlenerek amcasının yerine geçmesi ve oradaki bir laf, "The time is out of joint." Bu laf özellikle ve özellikle Agamemnon'un öldürülmesi için kullanılabilir. Ama şimdi ben Elektra'nın baba yasasını bu kadar sahiplenip e, aslında büyük bir kibir oluşturduğunu ve annesine de karşı çıkıyor aslında. Biliyorsunuz ki Orestes'i örgütleyip, örgüt, Orestes'i eğitip annesini öldürüyor. Dolaylı açıdan.
Orestes öl- annesini öldürüyor yani. Ve Erinysler peşine takılıyor. Ve Orestes'in hayatı mahvoluyor. Ölüyor yani. E bunun arkasında Elektra var. Dolayısıyla Elektra kendisinin babasının bir ölüm, bir canlının ölümünü, katledilmesini sorun edinerek babasının e, meydana getirdiği kibirleri hiç soruşturmaksızın üzerine aldığı için aslında büyük bir kibir içerisindedir. Çok önemli bir yorum diye düşündüm. Çünkü genel olarak hep Elektra üzerinden gidilir. Hamlet üzerinden yapılar. İşte Hamlet ile Elektra arasındaki benzerlik vesaire vesaire. Ama Hamlet'te annesine karşı bir şey yok. Hatta annesine yakın. Bir sahne vardı ki annesine sarılıyor yani. Bunu da işte Freudçu anlamda almaya çalışıyorlar falan, Oedipus kompleksi vesaire diye. Şimdi burada Elektra kompleksi demeyelim, Freud konusu açtık ama benim burada söylemek istediğim husus de bu kültür çatışması, kültür doğa çatışmasını görmeden ana tanrıçaya yapılan e, adaletsizliği, doğaya yapılan adaletsizliği görmeden savunduğu şeydir. Bu hususta özellikle ve özellikle e, Elektra'nın e, bence büyük bir sorun taşıdığını görmekteyiz. Ve burada metinden de bir aktarım yapmak istiyorum. Metinde e, şimdi Elektra Chrysothemis ile bir tartışma içerisinde, pardon, e, Clytemnestra üzerinden bir tartışmaya giriyor. Şunu söylüyor sayfa on dokuzda, pardon bu arada. O halde söyleyeyim, babamı öldürdüğünü itiraf ediyorsun. Annesine söylüyor bunu Elektra. Suçun haklı sebeplerle olsun ya da olmasın. Bakın, suçun haklı olsun ya da olmasın. Alçaklığın daha büyük, büyüğünü itiraf eden bir söz var mı? Halen babasının burada öldürülmesine odaklanmış. Buna rağmen babamı adalet uğruna öldürmediğini, bugün seninle beraber yaşayan kötü adamın öğütlerine kapıldığını sana ispat edeceğim. Çünkü annesi güya şeye göre, Elektra'ya göre Aegisthus'a aşık olduğu için Agamemnon'dan nefret ediyor. Avcı Artemis'e sor. Aulis'te rüzgarların esmesinden mani olmakla hangi suçu cezalandırıyordu? Bakın bu çok önemli bir laf. Çok önemli bir laf. Babasının son derecede nefret ettiği ve görmezden geldiği o kutsal geyik meselesinde babasına halen hak veriyor. İyisi mi ben söyleyeyim. Zira tanrıçadan öğrenemeyiz. Bakın burada ilk büyük kibrini işlemiştir. Daha sayfa on dokuz. Kaçıncı Stasimon? Episidion. İkinci Episidion'da da.
Yani başlarda da. Duyduğuma göre babam bir gün tanrıçanın korusunda dolaşırken korusunda ayak sesiyle benekli boynuzlu bir geyiği kaldırmış ve hayvanı boğazlarken ağzından azametli birkaç söz kaçırmış. Kibirli olduğunu söylüyor orada. Cezalandırılacağını söylüyor. Ben size söyleyeyim burada. <laughs> Buna öfkelenen Leto'nun kızı da geyiğin bedeli olarak babamın kendi kızını kurban etmesi için ak halıları yollarından alıkoydu. Truva'ya gidecek olan şey grup. Zira vatana veya İlyon'a doğru yola çıkmanın başka çaresi yoktu. Bu yüzden babam uzun süre direndikten sonra boyun eğdi ve kızını istemeyerek kurban etti. Ve şunu da söyleyeyim, bunu eklemeyi unuttum, kusura bakmayın. Asıl büyük kibiri burada sırf bakın oraya gemiler gelmiş, Aulis'te duruyor, kutsal geyik avlanıyor ve e, Aulis'te gemileri götürmeyen, denizleri götürmeyen işte ana tanrıçanın burada yarattığı şey, e, ceza. Gitmeyeceksiniz diyor siz. Gitmeyeceksiniz. Ben izin vermem. Bunun önce şeyi olacak. Dolayısıyla burada Agamemnon işte doğayı karşısına alıyor ve doğayı tam olarak saptayamıyor burada. Ne oluyor, ne bitiyor tarzında. Genel olarak orada kendisine sunulan şu. Ana tanrıça rahipler vasıtasıyla özellikle kızının kendisine kurban edilmesini söylüyor. Bakın bu çok çok önemli bir şey. Çok çok önemli bir şey. Ritüellerde Fraser'ın da bahsettiği üzere bir bakire kadının, çünkü ana tanrıça da bir bakire, doğa her zaman nedir? Bakiredir. Şey lütfu var. Nedir? Do- dokunulmaz. E, değiştirilemez. O döngüsünün içerisine başka birisi, birisi girip yönetemez. O sadece kendisinde olan şeydir. Bir döngüsü vardır. Ana, ancak Agamemnon e, Iphigenia'nın ölmesine burada ne yapıyor? Boyun eğiyor. Ve burada büyük bir kibir ortaya çıkıyor ki bu kibir şurada öne çıkıyor. Halen bir hırs var içerisinde. Büyüklenmeci, işte lider ya. Ülkeleri fethedecek, bunu alacak, şunu alacak, kolonyalizm yapacak. Diğer baş, kendi ülkesindeki insanları için, hatta kendi ülkesinde daha daha öne çıkabilmek için başka insanların kanını alacak, öldürecek. Büyük bir kibir, çok büyük bir kibir. Marx'ın da söylediği üzere tam olarak dünya tarihinde sürekli sömürünün devam etmesi. Birileri çalışacak, birileri e, rahatsız edecekler. E, sömürecekler yani. Başka birileri de burada sürekli ölmek zorunda, çalışmak zorunda.
Agamemnon gemilerini arkadaşlar, hırsı, kibir dedim ya size. Böyle bir durumda ana tanrıçanın verdiği böyle ceza karşısında halen şeye gidiyor. Fethetmeye gidiyor şeyi. Almaya gidiyor şehri. Orada şunun farkına varsaydı, belki Kierkegaard böyle düşünmüyor ama ben böyle düşünüyorum. Kibir karşısında halen daha kibri devam ettirmemek için hatasını anlayıp Schopenhauerian anlamda, bunu daha öncesinde tarihte de bulmuştur, kendi kibrinin, istemelerinin ne kadar çirkin olduğunu, bilinçsiz olduğunu farkına varıp bütün herkesi dağıtıp belki şunu yapsaydı böyle ki şey trajediler ortaya çıkmayacaktı. Schopenhauer ve Nietzsche trajedinin tam olarak böyle büyüklenmeci olan, istemenin e, tutkusu ve esiri olan insanlardan kaynaklandığını söyler. Bu çok önemli bir şey. Devam ediyorum ve burada bitireceğim bir iki dakika sonrasında. Hatta senin dediğin gibi olsa, yani Menelaos'a yardım etmek maksadıyla kızını feda etmiş olsa, buna karşılık olarak seni onu öldürmen mi lazımdı? Bakın bu çok önemli bir şey. Diyor ki, madem diyor sen karşıydın, kibirli oldu, kızını öldürdü, bir mahkeme kurulsaydı öldür, öldürseydin diyor. Bakın burada da bu çok önemli bir şey. Ki ben yanlış anlamayın, Clytemnestra'nın yanında değilim. Ama Clytemnestra'nın da burada hatırlattığı bir kibir var. Ki bu kibri halen kabul etmeden Agamemnon'un olduğu gibi, yani babasının olduğu gibi savunan bir Elektra var. Dikkat et, insanlara böyle kanun, bir kanun vaaz etmekle kendi, kendi felaket ve pişmanlığına sebebiyet vermiş olmayasın. Yani şunu diyor, sen bir insanı hukuk olmadan onun varlığı bir canlıyı öldürüyorsun, her ne olursa olsun canlıyı öldürüyorsan bunu devam ettirirsin ve insanlar da böyle yapmaya çalışır. Ve ikincisi, sen böyle yaptığın için günün birinde sen de böyle öldürülürsün demek istiyorum. Çünkü birine karşılık başka birini öldürmeye hakkın varsa adalet yerine gelsin diye en başta senin ölmen lazım. Dikkat et, gösterdiğin sebep boş bir bahane olmasın. Bugün iğrenç hareketleri babamın hangi suçlarına karşılık yaptığını bana açıklamak lütfunda bulunur musun? Burada diyor ki, kişisel hırslarından dolayı mı, yani Aegisthus'a aşık olduğundan dolayı mı, yoksa ana tanrıçaya da karşı gelip Ifigenia'nın da ölmesine karşı çıkan kibirle dolu, son derece kör, bilinçsiz bir istençle dolu bir babamı, e, babamı mı görüyorsun diyor ve bundan dolayı mı öldürüyorsun diyor. Babamın öldürülmesine yardımcı olan cani ile Aegisthus diyor, aynı yatakta yatıyorsun. Ona çocuk doğuruyorsun. Namuslu bir evlilikten doğan namuslu çocuklarını yanından kovuyorsun diyor. Yani kendisini yanından kovuyor zaten. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın e, Clytemnestra'nın Chrysothemis ile bir sorunu yok.
E, o da Agamemnon'dan doğma kız. Ama Agamemnon'un ideolojisini devam ettirenleri atıyor. İstemiyor yani. Ki zaten Orestes de öldürülecekti. Aegisthos'la annesi öldürecekti hani. Nedir? Yani kraldan sonrasında kral geçecek. Babadan oğula bir vesayet sistemi var. Orestes'i kurtarmıştır ölümden Elektra. Ve Elektra onu zaten koruyor, kolluyor. Ama ben burada buraya kadar e, lütfen Elektra'nın da kibrinin ne olduğunu e, anlamaya çalışın diye söyledim. Biraz fazla anlattım galiba. üç dakika daha fazla anlattım. E, başka bir e, tartışma da yine yapabiliriz. Teşekkür ederim.